Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım öncelikle. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız siz oğlaklar için. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Güneş burcunuz kadar onlar da önemli ve size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı karıştıralım, oluşturalım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor sevgili oğlaklar. Evet, Oğlak Burcu. Sevgili oğlaklara en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. En net mesajlar gelsin. Oğlak Burcu. Oğlaklar için olası gelecek. Evet, oğlak arkadaşlarım. Bu hafta neler olabilir hayatınızda? <clears throat> Evet, son destemizden de alalım. Oğlak Burcu. Oğlak arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Olasılıklar dahilinde hepsini değerlendiriyoruz. Haydi bakalım. Oo, çaba kartı çıktı. <clears throat> Oğlaklar sanki çok çabalamış ya da çabalıyor şu anda bir şeyler için olabilir. Oğlaklar çalışkandır zaten. Özellikle iş kariyer anlamında. Tuttuğunu koparırlar yani. Evet.
Evet, bazı arkadaşlarım için belki kariyer hayatınızda olabilir. Bazı arkadaşlarım için farklı durumlarla istekleriniz doğrultusunda, hedefleriniz doğrultusunda sanki o çabaya giriyorsunuz. Ya buna adım atmak istiyorsunuz ya da o çabanın içinde de şu anda olabilirsiniz arkadaşlar. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek, çok çalışmak, çok emek vermek. Bazı arkadaşlarım da sanki çok uzun süreler belki bir şeylerle alakalı, ne bileyim dediğim gibi ilişkilerle alakalı olabilir, kariyerle alakalı olabilir, bir çaba içerisinde olduğunuz şey neyse arkadaşlar. Bu çabaların karşılığını tam da alacağınız, meyvelerini yiyeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Çok güzel. Çünkü burada bir arı teması var. Arı tabii çalışkandır. Sizler de sanki çok uğraşmışsınız, çok çalışmışsınız, çabalamışsınız. Ya da şu anda belki bu durumun içerisinde olabilirsiniz. O ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım inançları uğrunda mücadele ederek tuttuğunu koparacak. Yani istediğini alacak, her anlamda olabilir. Yorulsanız da hani bazen pes etme noktasına da geliyoruz bir şeylerle alakalı uğraşırken. Sakın pes etmeyin. Çok güzel şeyler olacak. Hani artık yoruldum, yapamıyorum ya da yapamayacağım diye bir handikapa düşmeyin. Bütün çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Neyle alakalıysa bu. Evet, arı gibi çalışkan olarak bir şeyleri artık hayatınızda kotarmak. Artık hani o bazı arkadaşlarım için de o çabaların durumu bitmiştir. Sanki onlar da bu dönemde belki özellikle bu hafta onların meyvelerini yiyecektir. Yani ektiklerinizi güzel bir şekilde biçiyorsunuz. O bir mahkeme kartı çıktı bakın. Şu anda hayatınızda olan reel bir mahkeme var mı bilmiyorum arkadaşlar. Olabilir bazen, ne bileyim, boşanmalar oluyor, velayet davaları oluyor, hukukla alakalı hukuksal durumlar olabiliyor. Bir mahkemenin içinde bulabiliyorsunuz kendinizi. Bununla alakalı şu anda bir süreci olan arkadaşlarım olabilir. Ama bu süreçte sanki güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Yani sizin adımlarınız doğruysa, eğer bir yanlış yapmadıysanız gerçekten de ibre sizden yana dönüyor bu durumla alakalı. Hani belki çekişmeli davalar olabilir, sıkıntılı davalar olabilir. O yüzden umarım güzel haberler alırsınız. Gerçek bir mahkeme varsa hayatınızda. Yani biraz da geçmişle alakalı ekilenleri biçiyorsunuz arkadaşlar. Ekilenler biçilecek. Yani herkes her şeyi görecek ve anlayacak. Bilinmeyenlerin ortaya ve açığa çıkmasını da söyleyebilir. Hani mahkeme dışında. Hani belki bazı gerçekleri görebilirsiniz bu zaman diliminde. Sevgili oğlaklar, göremediklerinizi. Ve mahkeme kartı aynı zamanda yüzleşme ve hesaplaşmadır.
Belki sorun yaşadığınız kişilerle, size adaletsizlik eden kişilerle bir hesaplaşma, bir yüz yüze gelme, bir eteğindeki taşları dökme durumu olabilir. Artık sanki gerçekler konuşulacak bir şekilde. Bir durum olacak yani. Evet, bir mahkeme süreciyle de olabilir bu ya da sadece kendi aranızda yaşadığınız bir muhakeme de olabilir. Kişilerle, durumlarla, yüzleşmeler, yaptıklarınızla, yapmadıklarınızla. Böyle bir süreç olabilir. Bazı arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Kendi muhakemelerini yapabilirler kendi içinde. Hani belki pişmanlıkları vardır. Belki yapmak istemediği halde yaptığı şeyler vardır. Bir iç hesaplaşma da olabilir kendinizle alakalı. Yani ekilenler biçiliyor arkadaşlar. Artık doğruların söylenmesi, artık bir şeylerin ortaya çıkması, artık bir şeylerin meydana gelmesi söz konusu. Bu hafta öyle bir durum var. O arkasından da mutluluk çıktı bakın. Yani çok güzel oldu. Burada mutluluk çabası tam mahkemenin yanında mutlu, güzel haberler alacaksınız. Böyle durumlar varsa, reel bir mahkeme varsa hayatınızda. Çok güzel çıktı bakın. Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak. O mahkemede gerçekten güzel durumlar olacak, sizi mutlu edecek sonuçlar gerçekleşecek. Evet. Gerçek mutluluğu arzulamak diyor mutluluk kartı. Gerçekten de mutluluk hayatımızda çok önemli ama biz içimizde, kendi içimizde tam ve bütün olamazsak ve mutlu olamazsak başkalarıyla da mutlu olamıyoruz. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen arkadaşlar. Umarım o mutluluğa kavuşursunuz. Mutlu olmak için bazı arkadaşlarım sanki çabaya girmiş. Gerçekten mutlu olmak istiyor. Ve bu kart çıktığına göre o mutluluk da sanki size gelecek. Belki ilişkiler anlamında gelecek. Belki yalnızsınız. Belki şu anda uzun süreden beri yalnız kaldığınız için o mutluluğu arama enerjileri de olabilir. Sanki gerçekten kalben o mutluluğu istediğiniz bir zaman dilimi. Umarım öyle de olur. Yani bu sırf ikili ilişkilerde değil. Mutluluk çünkü her anlamda olabilir. Ne bileyim, bir çocuğunuz olur, mutlu olursunuz. Ne bileyim, bir hastalık vardır, o hastalıktan çıkarsınız, mutlu olursunuz. Bir mutluluk teması var. Her birinize farklı ve değişik olarak yansıyabilir. Mühür kartı çıktı. Evet, kalbini bir kişiye adamak ve mühürlemek. Hayatında daimi kalıcı şeylerin olmasını istemek. Sanki burada da bakın ektiklerinizi biçiyorsunuz demiştim. Şu anda yaptıklarınız arkadaşlar bir mühür gibi kalıcı olacak.
Evet. Aynı zamanda da burada birini kalbindeki bir kişiyi kişiye adamak, mühürlemek. Hani bir sevgi gibi, hani mühürlenirsiniz ya bazen ilk görüşte aşk olur, aşk olur, ben bu kişiye mühürlendim denir. Burada da mutluluğu arıyorsunuz. Sanki o mühür olacak arkadaşlar bakın, yalnızsanız. Ya da belki hayatınızda çok güzel giden bir ilişki varsa mühürlenmişsinizdir bile yani. Evet ve hayatınızda bu dönemde mühür kartı tabii enteresan bir kart. Bir şeylerin kalıcı olmasını söylüyor. Yani hemen gel geç durumlar değil de bir stabillik var, bir sağlamlık var mühürde, mühür kartında. Evet, belki işinizde çok uzun süre çalışacağınız bir zaman dilimi olabilir ya da ilişkilerde evlilikle sonuçlanan durumlar olabilir. Devam edelim. O anahtar sembolü çıktı. Evet, anahtar ne diyormuş? Doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek. Doğru kapının doğru anahtarı. Evet, sanki doğru kapının doğru anahtarı açıyor arkadaşlar. Sıkıntılarınız, bazı bir takım üzüntüleriniz varsa, bir şeyleri çözemiyorsanız hayatınızda anahtar sembolü çok güzel bir semboldür gerçekten de. Çünkü kapı açandır. Artık o sıkışıp kaldığınız durumlardan kurtulmaktır, özgürlüktür anahtar kartı. Bazı arkadaşlarım için ev, araba almak. Hani anahtarlı işleriniz varsa belki ev almak istiyorsunuzdur, bir araba almak istiyorsunuzdur. Tam tersi satmak için de olabilir. Bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Belki bu hafta bunlar hani bir rayına girecek, bir şekilde bir şeyler olabilir hayatınızda. Doğru çözümler üreteceğiniz bir zaman dilimi, artık doğru yolu buluyorsunuz anahtar kartıyla bakın. Evet, yani bir çözüm ulaşıyor. Çözülmeyen meseleler hayatınızda. Bakın burada da mahkemenin altında çıktı. Mahkemede bir çözüm durumu olacak sanki. Devam edelim varsa tabii ya da kendi muhakemenizde. Aa, çok güzel kartlar çıkıyor. Kelebek çıktı. Kelebek enerji, yenilenme, değişim, dönüşüm demektir arkadaşlar. Çok güzel. Sizi iyi yönde değişim, dönüşüm enerjileri bekliyor. O enerjinizi sanki temizliyorsunuz, yenileniyorsunuz. Tabii olgunlaşmaktır. Sanki yavaş yavaş giden bir grafik var ve siz o yolda yorgunlaşıyorsunuz. Bu manevi olarak da olabilir, spiritüel anlamda ya da işinizde, gücünüzde ya da kendi varlığınızda olgunlaşmak da olabilir. Ciddi değişimler bekliyor sizi bakın. Olumlu yönde.
Evet, köprü kurmak, bağlantı yolu, birleştirici olmak. Bazı kişilerle köprüleri yıktıysanız sanki tekrar bir bağlantıya geçilecek. Bakın burada o köprüler kuruluyor. Biraz daha birleştirici olmak. Hani bir şeyleri atmaktansa sanki belki olmuş hayatınızda, belki şu anda küs olduğunuz, dargın olduğunuz kişiler ilişkilerde, arkadaşlıklarda olabilir. Her türlü olabilir yani. O köprüler kuruluyor bakın. Yeniden bir şans vermek, ikili ilişkilerde yeniden bir şans vermek ya da arkadaş ilişkilerinde belki küstüğünüz, dargın olduğunuz, uzlaşamadığınız arkadaşlarınızla yeniden bir araya gelme durumları, birleşme durumları olabilir arkadaşlar. Evet. Aa, bakın çok güzel çıktı. Mutluluğu paylaşmak, buluşmak, tanışmak, flört etmek, yeni enerjiler. Evet. Bazı arkadaşlarım için de sanki yeni adımlar atılıyor. Burada zaten mutluluğu da istiyordunuz ya. Çok güzel çıktı. Mutlu gelişmeler var sanki hayatınızda. Yeni başlangıçlar var. Bir mutluluğu paylaşmak var. Yeni flört aşamaları, yeni tanışmalar. Bununla alakalı bir kutlama ya da farklı durumlarla alakalı da kutlamalar olabilir. Ailecek bir şeyleri kutlama, doğum günü kutlaması, ne bileyim <clears throat> bir şey almışsınızdır, onun kutlaması, bir ev almışsınızdır. Çünkü burada ev, anahtar, bunları da konuşmuştuk biliyorsunuz. Ya da dargın olanların buradaki gibi hani köprüleri bazen yıkıyoruz. O köprüleri yıkan arkadaşlarım belki tekrar bir araya gelip tekrar birbirinize bir şans verme olabilir. Kah ilişkilerde, kah arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir. Evet, biraz da kendine bak, yemek yap diyor bakın. Pişirmek, beslenmek, piknik yapmak. Böyle bir piknik alanına gitmek belki size iyi gelecek olabilir arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle. Biraz kendine bak diyor sanki yani arkadaşlar. Hani yiyecekler anlamında, sağlıklı yiyecekler anlamında. Biraz piknik yapmak, dolaşmak, birlikte olmak, ailece. Neden olmasın? Belki sizin de ihtiyacınız vardır. Evet. Bakalım Tanrıça kartlarımız size ne mesaj verecek bu açılım için. Koruyucu dedi bakın. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız diyor. Aa, ne kadar güzel bir mesaj. Tabii korunduğunu bilmek çok değerli. Aslında her zaman korunuyoruz arkadaşlar. Evet. Korunduğunuz bir hafta, ekstra korunduğunuz bir hafta diyelim.
Evet, eril enerjinin mesajını veriyorum. Ben sevgi adamıyım dedi eril bakın. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum. Yani sen bana bir yeşil ışık yakarsan yanındayım diyor. Evet, yani böyle bir ışık istiyor. Bir hani öyle bir şey yap ki sana adım atayım diyor. Evet, dişillerde de kaos ve huzur kartı çıktı. Birbirimizin güçlerinin farkında olduğunu görüp olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız. Bakın ikiz ruh gibi sanki. İkiz alev gibi de olabilir. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.